Üçüncü bölüme geçelim. Ha, ciddi misin ya? Şu an yayın iyi duruyor. Üçüncü bölüm. Bizimkisi Piyao'ya benzeyen birisiyle karşılaşıyor. Hayır, ben zengin. Ya bak. Ya kalkabiliyor musun? Of diyorlar. Çocukta deli gücü var. O da kim? Ey, nereye gittiğini sanıyorsun? Oo, bir anda direkt aynı anda adamın kafasını kesti. Fena. Baştan aşağıya kırmızı ve siyah. Vahşi kızıllarmış bunlar. Son iki yüz senedeki en iyi suikastimi. Zeng Piao değilmiş. Sen Shin olmalısın. Adamı nereden biliyorsun? Kimsin sen? Neden tıpkı Piao'ya bu kadar benziyorsun? Şu an açıklayacak vakit yok. Geldi bile diyor. Oo. Neler oluyor lan, acıttı diyor. Oha diyor. Uf, suikastçıyla karşı karşıya geldiler. Baya baya sıkıntılı işte şimdi durumlar. Sonunda buldum seni ve seni öldüreceğim. Shin kralı. Yinzeng. Oo. Bu demek ki reşit olmayan kral dedikleri. Vay arkadaş.
Adam kral çıktı ya. Bu şehrin yöneticisi. Az daha kandıracaktınız beni. Birbirine bu kadar benzeyen iki kişi gördüğüme inanamıyorum. Ve o çocuk çetin ceviz çıktı. Yaraladığım insanlar arasında bu kadar dayanabilen tek kişi oydu. Gerçi kaçmasa seni bulamayacaktım. Şimdi anladım her şeyi diyor bizimkisi. Sen kralsın, sen de suikastçı. Daha en başından Pio kralın dublörü olması için kullanılmış. Ve kral yerine o öldürülecekti. Oğlandaki tipe bak. Hiç şeyde yok yani. Kardeşinin yaptığı hükümet darbesi yüzünden Pio'yu yem yaptınız değil mi? Pio ölecekti ve sen kurtulacaktın. Aynen öyle diyor bir de. Adama bak. Ne diyor? Kralın hizmetkarı olduğunu düşünmüştüm. Eğer istersen onu öldürebilirsin ama kafasını benim almam gerek. Evet, onu öldüreceğim, onu parçalara ayıracağım. Ama ilk önce seni öldüreceğim. Sen Pio'yu öldüreceksin. Oo, bizimki fena sinirlendi ama adam da suikastçı yani. Bu da diğeri gibi. Hızlı gücü tekniği aynı diğer çocuk gibi. Ama potansiyeli ondan daha yüksek. E tabi. Oğlanda çünkü güç kuvvet var yani. Ama benimle kapışabilme için daha beş sene lazım diyor. Üf, oğlanı aya ayaklarını kesti yerden. Demek hala nefes alabiliyorsun ama benimle dövüşecek durumda değilsin. Bu darbeden sonra denge yetisini yitirmiş olmalı. Çünkü çenesine geldi. O güçlü, çok güçlü. Onu yenmemin imkanı yok. Piyan, Piyo'nun yenildiği birini ben yenemem. Shin, hiçbir şey düşünme. Sadece Piyon'un intikamına odaklan. Oğlandaki tipe bak ya. Hiç. Ölüm kalım savaşında ya harbi bir çocuk. Bilmiyorum, bakalım. İleride belli olacak.
Ya, piyanonun adını ağzına alma. Ayağa kalkabildi mi? Şaşırıyor adam. Her zaman benim önümdeydi ve aptal bir dövüşte öldü. Gerçekten aptal bir şey olduğunu mu düşünüyorsun? Evet, bizim gibi halk tabakası kimin kral olduğunu önemsemez. Kahretsin. O hizmetkarlıktan kurtulacaktı. Büyük bir evde yaşayacaktı. Güzel bir kadınla evlenecekti ve şimdi o öldü. O bir daha bu dünyaya gelmeyecek. Saldırıları hızlandı ve güçlendi. Shin senden daha mı iyi diyorsun? Evet öyle. Aptallaşma daha önce eşit olduğunu söylemiştim. Maçlarımızda eşitiz ama eğer benim yenemediğim bir rakip olursa Shin onu yenebilir. Yani maçlarının sırasında kendini tutuyordu mu diyorsun? Hayır, her zaman ciddi dövüştü. Söyleyemediğim bir nedenden dolayı birbirimize eşitiz. Hmm. Shin çok sıkıcı biriymiş. Evet öyledir diyor. <laughs> Ama o gerçekten herkesten farklıdır. Oo, suikastçıyı yaraladı. Bu inanılmaz bir şey ya. İnanamıyorum. Ben yaralandım diyor. Kayboluyor bir anda. Kralım, eğer ben ölürsem lütfen işine dikkat edin. Eminim ki o herkesten daha yükseğe sıçrayacaktır. Bu, bu piyadeye karşı kullandığı hareket. Uf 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 uf. Kılıç kırılıyor. Kuvvete bak. Fena. Bölüm dörde geçelim hemen. Uf, adamı kesti. Piyanonun acısını hissettin mi? Nasıl hissettiğini anlayabildin mi lan? Şimdi işini bitireceğim. Lütfen yapma. Benim bir karım ve dört çocuğum var. Eğer beni öldürürsen onlar yetim olacak ve hayatlarını köle olarak geçirecekler. Yalvarırım yapma diyor. Çocuklarımı düşün. Onlar yetim olmamalı diyor. Puh, adam kesti.
Çocuklarının senin işlediğin suçlarla hiçbir alakası yok. İyi kesti. Şimdi ne yapacaksın? Beni öldürecek misin? Uf, zor bir karar. Eğer yapacaksan burada durup hiçbir şey yapmayacağım. Benim için birçok insan öldü. Ve Piao bunlardan biriydi. Shin Kalesi Kanyu. Krallık yani şehri burası. Bu ne böyle? Küçük. Bir tane kocaman adam. Kardeşimin kellesini daha getiremediniz mi? He. Bu ikinci o küçük kardeş. Taht almaya çalışan. Biraz daha süre gerekli efendim. Arkasından suikastçı gönderdim ve şu sıralarda kafasını almış olmalı. Nasıl benim karşımda olmalı diyebiliyorsun? Lütfen sakin olun efendim. Adama bak. Kafasını tek eliyle tutabiliyor. Bunu söylediğine göre ikinci bir planım var olmalı değil. Tabii ki var efendim. Suikastçıdan iyi bir suikastimi duymadım diyor da. Suikastla ilgili bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Arkasından bir şehri cehenneme çevirebilecek bir grup gönderdim. Dalga mı geçiyorsun? İzin almadan böyle bir şey yapmak diyor. İşte benim başvekilim böyle olmalı. Of of of. Bayağı bir ordu göndermiş demek. Bu adam tehlikede olduğunu biliyordu ve Piao'yu dublörü olarak kullandı. Yani onu öldürmem gerek. Ama Piao'nun bana bıraktığı son şey bu adam ne yapmalı? Büyük bir kararsızlık durumu. Ne yapıyorsun sen be? Kapa çeneni. Sarsılıyor, bu iyi olmadı. Birileri geliyor demek. Oo. Oy oy oy. Hareket eden her şey hedefimiz. Hepsini öldürün diyor. Büyük bir ordu hem de diyor. Of, büyük bir ordu geliyor. Gece gece bir uyutmadı derken çatır çutur kesecekler bunu şimdi. Oo, etrafları çevrilmiş. Tek seçenek nehir. Orayı da çoktan ele geçirmişler. O zaman orayı da gidebilirler. Görünüşe göre tüm birliklerim küçük kardeşimin tarafına geçmiş. İsyanın geldiğini hissetmiştim ama birliklerimin böylesine gitmesine. Eğer ordu gücümü yitirdiysem bu savaşı çoktan kaybetmişim demektir. Daha dinlenmeye vaktim kalmadan sen orduyla savaşmayı mı düşünüyorsun diyor. <laughs> Adamdaki cesarete bak.
Tabii ki savaşacağım. Böyle bir yerde ölmeyeceğim. Arkamda olduğuna emin ol. Kendine gel. Bir orduyu yenmenin imkanı yok diyor. Arkanda mı kalayım? Seni öldürüp öldürmeyeceğimi bu olayı atlattıktan sonra karar vereceğim. Yani benden uzaklaşma. Tamam. Ne oluyor? Aha. Yine kuş geldi. Gizli bir yol biliyor. Hı. Buradan kurtulma, orduyla savaşmadan kurtulacağımız bir yol var mı? Tabii ki. Burası aranan kişilerin köyü. Yeraltı bir sürü gizli yol ve labirent dolu. Ve mantıklı çünkü hırsızların olduğu bir köy. Bir dakika, bu şeye güvenemeyiz. Bu şey beni köy girişinde tuzağa düşürdü. İlk önce onu öldürmeliyiz. Kuşa bak, kuş da hemen şey yapıyor, kaçıyor. Neden bize yardım ediyorsun? Hikayenizi dinledim. Sen kralsın değil mi? Yani zenginsin. Anladım, demek paranın peşindesin diyor. Bununla ilgili sorun mu var diyor. Yok diyor. Ben de sana güvenmemi kolay, bu da sana daha çok güvenmemi kolaylaştırıyor. Bir şeye güvenecek misin? Daha neye benzediğini, adını bilmiyoruz. Adım He Liao Dio. Çocuk muymuş? Size kendimi gösterdim. Kararınızı verin. Fazla vakit yok. Tamam, yolu göster bize diyor Diao. O dördüncü bölüm de bitti. Hemen beşe geçelim. Bölümler acayip hızlı akıyor. Bayağı akıcı yani. Manga. Oo, ye, katliam var. Katliam var. Fena bir katliam. Buradan oldukça karanlık. Bunun için duvarlara tutunup yürüyün. Biraz ilerleyince ateş yakacağım diyor. Velet. Hani ateş yakacaktın? Diyor bana velet deyip durma. Yaralanmışsın. Benim kanım değil o. Yukarıdan damlıyor. Köydeki herkesi öldürecekler diyor. Evet. Doğru. Velet, senin ailen yok muydu? Onlar için endişelenmiyor musun? Ailem yok benim. Bu arada şimdi sen de kraliyet ailesinden misin? Tabii ki değil. Tıpkı düşündüğüm gibi görünüşün konuşman bir soylu gibi değil. Bunlar büyük ihtimal bayağı bir atışacaklar sürekli. Peki kralla neden normal konuşuyorsun? Sadece tutumun bile ölüm nedeni. Sen de öyle konuşuyorsun. Ben mi? O benim kralım değil. Nasıl konuştuğum seni ilgilendirmez. Ben Şin'den değilim. Biz batıdaki dağlarda yaşıyorduk. Neden olduğunu bilmiyorum ama ailem evlerinden sürüldü. Ve bu köye geldik. Geldikten sonra ailem öldü.
Sen dağ insanlarından mısın? İlk defa bir dağ insanıyla karşılaştım. Hey, dağ insanlarını küçümsedin değil mi? Sakın bizi küçümseme, seni döveceğim. <laughs> Bunlar, bunlar iyi anlaşacaklar ileride. Kavga mı istiyorsun? Oynamayı bırakın, yolumuza devam edelim. Hemen bir ciddiyet, hemen bir ciddiyet. Kahretsin, ne sorunum var benim, böyle yapmamalıydım, bu ben değilim. Ya bu adam yüzünden öldü. Demek ki bizim adam artık yorgunluk hissediyor herhalde. Buradan çıktıktan sonra ona ne yapacağıma karar vereceğim diyor. Hey, neden kraliyet ordusu bizi kovalıyor? Çünkü kardeş hükümet darbesi başlattı. Ama hala acayip bir durum. Acayip olan ne? Bir isyan olacağını biliyordum ve kendine ikizin kadar benzeyen birini bile buldum. Eğer isyanın geleceğini biliyorsan neden önceden durmadın? Güzel bir soru, mantıklı. Neden bir kral böylece kaçıyor? Doğru diyor. Hangi yol diye soruyor. Yani adam konuşmak istemiyor. İsyanı durdurmama nedenim yapacak gücümün olmamasıydı. Hepsi bu. Büyük babam tahtta üç ay kaldı ve öldü. Sonrasında babam tahtta üç sene kaldı ve öldü. Geçen sene on üç yaşındayken tahta geçtim. Üf, çizime bak. Koca Çin'in bir tane yerinin kralı oluyor adam yani. Tabii ki bir çocuğun ülkeyi yönetme imkanı yoktu ve ülkeyi yönetmek bakanlar arasındaki bir çekişmeye döndü. Mantıklı. Bakanlar sürekli birilerini destekleyip savaşmak istemiştir. Taht almak istemiştir. Bu çekişmede bir adam koruyuculuktan başvekilliğe kadar yükseldi. Başvekil Lu ve o benim koruyucum olarak bilinir. Bu adama yakın güçlerde biri daha var. Başvekil Ji. Yönetim iki farklı görüşe ayrıldıktan sonra bir katliam başladı. Uf. Ve tüm vekiller aptal. Bir dakika, neden bu politik kavgaya izin verdin diyor. Çünkü ikinci başvekil benim kardeşimi destekliyordu diyor. Ee, yani şu vekillerden şu zaten gördük. İkinci kardeşin yanında onu besliyor, o destekliyor. Adama baksana. Oh. Lan var ya. Kralın kardeşi burada mı? Bir yanlışın olmalı. Hayır efendim, gerçekten burada. Bunlar Lu'nun oyunları mı?
Gözlerime inanamıyorum diyor. Lord Cheng Jiu benim mekanıma gelmiş. Gerçekten çok memnun oldum. Dinlenmeniz için bir oda hazırlatıyorum. Burası iyi. Senin gibi bir pislikle konuşmak için burası iyi. Bayağı şey ha. Artist. Peki buraya ne için geldiniz? Hava atmak için gelmemişsinizdir. Hava atmak ya da gösteriş değil. Duyduğuma göre Lu'nun köpeği olarak çağrılıyormuşsun. Duyduklarıma inanamıyorum. Yalandan başka bir şey değil. Gizlemene gerek yok. Lu'nun köpeği ha? Neden yalanlamaya çalıştığını anlıyorum. Normal koşullarda babamın tahta geçmemesi gerekiyordu. yirmi kardeş arasında en küçüğü oydu. Ama zengin iş adamları babama rüşvet vererek tahta çıkarttı. Hmm. O zamanlarda demek ki böyle rüşvet vesaire olayları var. Ne söylemeye çalışıyorsunuz? Taht öyle parayla alınabilecek bir şey değil. Babanız hakkıyla geçti tahta. Kes zırvalamayı. İkimiz de babamı tahta geçiren kişinin başvekil Lu olduğunu biliyoruz. Gerçi Lu'ya minnet borç, borcum var. Çünkü babamdan sonra tahta abim, abimden sonra ben geçeceğim. Hem de hem ben hem de abim bunu Lu'ya borçluyuz. Tam bir vekil örneği. Başvekil olarak anılmayı sonuna kadar hak ediyor. Louis buraya gel diye çağırıyor. Bu adam demircinin çocuğuydu. Ailesi tarafından terk edildi. Ama kılıç kullanmadaki ustalığıyla bana hizmet etmeye kadar yükseldi. Kendisini terk eden ailesine para gönderdiğini duydum. Bu kadar yükselmişken böyle bir şey yapması. Uf, dümdüz etti eliyle. Bu ne böyle? Böyle insanları görmeye dayanamıyorum. Bu adam basit bir aileden geliyordu. Tıpkı başvekil Lu gibi. Ne kadar yükselseler bile hiçbir şey onların basit bir aileden geldiğini değiştirmiyor. Şeye bak, adam kan yalıyor. Ama bu var ya, bu küçük tam felaket. Aynı melez kardeşim gibi. Onun annesi benimkinin aksine kraliyetten değildi. Onun annesi saray dansçısıydı. He. Böyle insanları sarayda görmek bile midemi bulandırıyorken birinin tahta oturması benden ne istiyorsunuz efendim? Demek ki şu anki o kaçan kral dansçıymış annesi. Yani kraliyet ailesinden gelmiyor annesi. Bu sabah başvekil Lu sefere çıkacak. Yani seni öldürebilecek tek kişi Lu şehirde olmayacak diyor.
Ve kardeşimin koruyucu kişisi ve Wenjun'un koruyucu ordusu şehirde yoksa benden kralı öldürmemi mi istiyorsunuz? İmkansız, böyle bir şey kralıma yapamam diyor. Sadece Cheng'in ordusunun taht için herkesi öldüreceğini söyle. Buna ek olarak Lu'nun kralı koruyamayacağını da söyle. Ve böylece ben kral olacağım. Bana Cheng Wenjun'un kafasını getir diyor. Cheng Wenjun dediği de işte bu Wenjun. Kardeşi. Tahta oturmaya layık tek asil kişi benim diyor. Ee, tipik bir küçük kardeş sendromu. En, ve anneleri farklı. Üvey yani aslında birbirlerine. Söylemesi kolay ama ordunun öyle sessiz kalmasını bekleyemeyiz. Sorun yok. Onun oradakinden daha fazla askere sahibim. Sen içerideki işi hallet sadece diyor. Peki yaptıktan sonra bana ne olacak? Politikayla ilgilenmiyorum. Canın ne istiyorsa o olursun diyor. Peki lordum kralım diyor. Adama komple her şeyi veriyor yani. Of, fena. Bölüm altıya geçelim. Piano'nun kararlılığı. Evet, bizimkiler yine kaçmaya devam ediyorlar. Kraliyette bu kadar düşmanınız varken kaçabilmenize şaşırdım. Tek başıma değilim. Güvenebileceğim benim tarafımda olan tek bir kişi var. Eğitmenim Wenjun Chang. Hmm. Oğlan diyordu ya bir şey yapamayacağını söyle Wenjun Chang'a diye. Demek ki bu adam. Sarayda normal biri gibi gözükse de çocukluğunda mızrakta ustalaşmış biriymiş. Piyo'yu götüren adam bu. Bu adam hükümet darbesinin geleceğini ve bunu güçle durduramayacağımızı biliyordu. Ve beraber birçok kaçış rotası hazırladık. Kokihi köyü bunlardan birisiydi. Ama geri dönerken bana oldukça benzeyen birini bulup getirdi. Ve böylece Kokihi köyündeki kulübe benim için sadece gizlenme yeri olmadı. Wenjun Chang kaçış planını mükemmelleştirdi. Bu kulübe Piao ile yer değiştirdikten sonra gideceğim yer oldu. Ve işte bu plan sayesinde yaşıyorum. Bizimki gene delleniyor. Sen Pio'yu sadece bir kaçış noktası olarak mı kullandın diyor, tanımlıyorsun diyor. Sana ödeteceğim diyor. Uuu, vurdu bir tane. Onun hayatının ne olduğunu düşünüyorsun? Vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Hangi cüretle bunları söylersin? Onun ne olduğunu düşünüyordun? Ay yavrum oğlana bak. Tek koluyla durdurdu. Deliliği keser misin? Biz dezavantajlı olduğumuz bir savaşın içindeyiz. Bir çocuktan çok daha fazlasını kullandım. Ne diyorsun sen diyor. Ayrıca o, o her şeyin farkındaydı diyor. Kullanılacağını biliyordu ve buna karşı çıkmadı. Dublör vücut mu? Endişelenmene gerek yok. Sadece işler en kötü duruma giderse diye oluşturduğumuz yedek bir plan. Zaten kralımıza ulaşmalarının hiçbir imkanı yok. Ama dediğim gibi her şeyi dikkate almalıyız. Ee, iyi ki ulaşamadılar. Mahvettiler her yeri. Neden doğruyu söylemiyorsun Wenjun-chan diyor. Kralım, kral konuşuyor. Her şeyden emin olsak dahi hiçbir güvencesi yok. Bu yüzden bir dublör, bir dublör gerekiyor. Ona böyle söyleyebilirsin. Dinle Piao. Planımızda senin güvenliğin garanti değil. Hatta düşman benim yerime seni öldürecek. Sen benim dublörüm olacaksın ve onlar beni öldürdüğünü sanacak. Konuşabilir miyim diyor. Tabii başını kaldırıp konuşabilirsin diyor. Benim gibi bir hizmetçinin saraya gelmesi çoktan böyle bir şeye hazırdım. Ama bu kadar önemli bir göreve sahip olacağımı hayal bile edemezdim. Tabii kral şaşırıyor. Ölebileceğini biliyorsun değil mi diyor. Tarihi, tarihe adını kazıyan bir general olmak. Benim ve arkadaşımın hayali ama bu plan çok daha önemli. Zaten her şey hakkında hayal kurarız biz. Yao her şeyin farkındaydı ve bu görevi üzerine aldı. Korkusuzca göreve atıldı. Bunların hepsi de bir şey edinebilmek içindi. Kenarda kalmış hizmetkarların asla elde edemeyeceği bir şey içindi. Ve o başarısız oldu ve görevi esnasında öldü. O adam çıkıyor. Shin Piao için son gözyaşlarını akıt. Birkaç adım sonra dışarıda olacağız. Ve önünde iki seçenek olacak. Ya köyüne geri dönüp eski hayatına devam edersin. Ya da bu güçsüz kralın kılıcı olursun. Vay. Olaya bak. Olaya bak. Kralın kılıcı olma imkanı var.
Hangi yolun hayaline daha yakın olduğunu görmek için daha iyi olmaya gerek yok. Doğru. Gideceğim yol üzerinde düşünmem gerekiyor. Şafak söküyor. Sabah oluyor demek. Bölüm yediye geçiyoruz. Ne demek param <laughs> yok? O kulübede bıraktım hepsini. Sana paranın peşinde olduğumu söylemiştim değil mi? O zaman yanında olmadığını neden söylemedin? Üzülme, saraya döndüğümüzde iyiliğinin karşılığını alacaksın. İstediğin parayı da vereceğim. Saraya döndüğümüz zaman mı? Ne zaman döneceğiz peki? Bilmiyorum. Kesin bir şey <laughs> söyleyemem. Bir hafta, bir ay, bir yıl. Çok kabasın. Bana bir sene bekleyebilirsin diyorsun. Oysa ben bir ay bile yaşayamam. Senin yüzünden Koki köyü haritadan silindi. Ne kadar kötü koşullarda yaşıyor olsam da en azından karnım doyuyordu. Şimdi ne yiyeceğim ben? O da kendini düşünüyor. Sana verecek bir şeyim yok. Ve git ve kendine bir şeyler al, tasarım yaparsın diyor. Neden bu kadar kabasın diye ağlıyor. Sen saraya döneceğiz diyorsun ama nasıl olacak? Karşımızda darbe ordusu olacak. Doğru. Sadece iki kişiyiz diyor. Bir dakika Shin, onunla gidecek misin? Evet gideceğim diyor. Hadi bakalım, bizimki bir karar vermiş. Ama yanlış bir hisse kapılmayın. Pio'yu unutmuş değilim. Senin gibi bir